Doğum kontrol hapları çok uzun yıllardır deneyimimiz olan ilaçlar. 1960'lardan beri var elimizde ve bugün dünyada doğum kontrol haplarının 60. yılını kutluyoruz. Bilim insanları yani 60 yıldır bu hormonları geliştirmeye çalışıyor. Neye göre geliştirmeye çalışıyorlar? Hastanın talebine göre değiştirmeye ve geliştirmeye çalışıyorlar. Yani bazı hastada adet öncesi gerginlik sendromu oluyor. Ona göre bir hormon veriyoruz. Bazı hastada aşırı kanama oluyor. Ona göre bir hormon veriyoruz. Bazı hastada da başka bir korunma yöntemi istiyor sadece. Ona göre hormon veriyoruz. O yüzden doğum kontrol haplarında farklı farklı hormonlar var, farklı farklı içerikler var. Ama 60 yıldır gelişmekte olan, hala da gelişmeye devam eden, araştırmaları devam eden bugün çok modern doğum kontrol haplarımız var elimizde. Hepsinin de değişik miktarlarda, değişik içeriklerde hormonları var.